iki bin on altı Eylül ayı Y D S sınavının kelime sorularına bakacağız. iki bin on altı Mart sınavının sorularına bakmıştık, kelime sorularına. Bu şekilde e, uygulamamız gereken taktikler, nasıl yaklaşmamız ve nasıl çalışmamız gerektiği kelime sorularına ve de nasıl çözmemiz gerektiği üzerine konulara değineceğiz. Sorular üzerine başlayalım isterseniz. Şimdi kelime sorularına bakarken alelacele hemen şu şıklara bakmıyoruz arkadaşlar. Ne demiştik? Şıklar bir dursun. Önce bir cümle benden ne istiyor? Ne tür bir kelime istiyor? Yani şu boşluğa benim fiil mi, isim mi, sıfat mı, zarf mı ne getirmemi istiyor? Bunu kavramam gerekiyor öncelikle ki ona göre kafamda bir şey oluşsun. Ve şu cümleden kafamızda bir şey oluşmadan aşağı şıklara geçersek bu soruyu yüzde seksen yanlış yaparız. İlk önce bir çevirmeye çalışalım. There is new, vardır yeni. Yeni nokta nokta vardır diyor. Şimdi yeni nokta nokta vardır. Neymiş bu yeni? Burası arkadaşlar bir açıklama, yani noun clause oluyor burada. Nokta nokta bir şey vardır. That dinosaurs were warm-blooded. Dinozorların sıcakkanlı olduklarına dair bir şey vardır diyor. Dinozorların sıcakkanlı olduklarına dair bir şey vardır. Aklımda zaten hemen bir kanı, fikir, görüş gibi bir şey uyanması gerekiyor. Hemen bakıyorum aşağıya şıklara şöyle bir compulsion. Compulsion zorlama demek. Bir zorlama vardır. Geçtik. Olmaz. Bir frustration, bir kızgınlık vardır. Yani hayvanların, özellikle dinozorların sıcakkanlı olmasına karşı kim kızabilir ya da niye kızacak? Frustration attık. Evidence vardır. Dinozorların sıcakkanlı, yani tıpkı e, kuşlar ve memeliler gibi sıcakkanlı olduklarına dair kanıtlar vardır. Gayet güzel dursun. Significance bir önem vardır diyemeyiz. Fulfillment başarı yerine getirme demek, uygulama demek. Bunu da diyemeyiz. Birinci soruda bakmamız gereken yer yine ilk taraftan şurası, yani sadece şu bölümden aslında cümlenin cevabını rahatlıkla çıkartabiliriz. Dinozorların sıcakkanlı olduklarına dair kanıtlar vardır. Hem de new evidence'lar var. Burası da önemliydi. Yani yeni kanıtlar ortaya çıkmış. Devamında da diyor ki like birds, aynı ne gibi? Kuşlar ve de memeliler gibi, neyden ziyade, rather than cold-blooded like reptiles. Sürüngenler gibi olan soğukkanlılardan ziyade diyor. Kuşlar ve memeliler gibi sıcakkanlıdırlar diyor. Evet. Sonraki sorumuza geçelim. The tendency towards, towards kelimesi e doğru demekti. Daha doğrusu preposition'ı e doğru demek. Unutmayalım. Tendency kelimesi eğilim demek. The tendency eğilim, neye doğru olan eğilim? Artan şekilde bitter çikolataya doğru olan eğilim. Burası benim işte arkadaşlar şu bölüm benim öznem oluyor. Şöyle kırmızı olarak işaretlediğim yer benim öznem.
Bitter çikolatalara doğru artmakta olan eğilim, yönelim diyelim. Has its origins. Şimdi şuradaki has de, şuradaki has benim verb'üm oluyor. Neye sahipmiş? Its origins, kökenlerine sahipmiş. Burası benim objem oluyor. Yani cümlenin baktığımızda öznesi the tendency towards increasing bitter chocolate, artan bir şekilde bitter çikolataya doğru olan eğilim, yönelim has its origins, sahiptir onun kökenlerine. Nerede? In the blah blah fall'da. Fall kelimesi düşüş demek. Neyde olan bir düşüşte bunun kökenlerine sahiptir? Kakao fiyatlarında olan bir düşüşte. Ama nasıl bir düşüş olacak ki? Herkes artan bir şekilde bitter çikolataya saldıracak. Bu büyük çaplı bir düşüş olması gerek değil mi? Büyük çaplı bir düşüş. Arkadaşlar şuradaki dramatik benim cevabım oluyor büyük çaplı manasında. Permanent kalıcı bir düşüş. Kalıcı bir düşüş olsa geçmiş zaman olmazdı ve şurada bin dokuz yüz seksenlerde olmuş bu düşüş. Empirical deneysel bir düşüş olmaz. Hectic, hectic lifestyle vardır. Hectic lifestyle'da alelacele, telaşlı demek. Telaşlı bir yaşam tarzı. Unutmayınız, hectic lifestyle diye çok kullanılır. Subtle'sa bel-, belirsiz demek. Belli belirsiz, azıcık manasına geliyor. Aynı slight gibi, obscure gibi, vague gibi ve ambiguous gibi. Bunu da buradan atıyoruz. Bu da belirsiz bir düşüş olmaz. Gayet yüksek bir düşüş olmuş. Kakao fiyatlarındaki millet nereye saldırmış? Bitter çikolataya saldırmış. Üçüncü sorumuzda diyor ki bir anlayış, neyin anlayışı bu? Of the physiology of stress. Stresin fizyolojisini anlama diyelim şöyle. Stresin fizyolojisini anlama. Doesn't nokta nokta clarify it, clarify its meaning. Bir kere clarify fiilini kesin kez bilmem gerekiyor. Şu fiil, clarify fiili kilit öneme sahip. Doesn't nokta nokta clarify. Şıklara baktığımda şıklar gayet adverb yani zarf. Buradaki zarfları bu fiile uyduracağım. Nokta nokta şekilde ne yapmıyor? Netleştirmiyor, clarify etmiyor onun anlamını. Onun anlamını nokta nokta bir şekilde clarify etmiyor. Nasıl bir şekilde clarify etmiyordur? Hemen bakalım. Şimdi argue tartışılabilir şekilde clarify etmiyor. Olmaz. Attık. Jointly birleşik bir şekilde, ortak bir şekilde clarify etmiyor. Attık. Eventually sonunda clarify etmiyor. Yani netleştirmiyor. Olmaz. Tamamen netleştirmiyor. Güzel. Tamamen netleştirmiyor onun anlamını. Bu yüzden böylece thus several models, birkaç tane model have been constructed. Ne yapılmıştır? İnşa edilmiştir. Bu yüzden birkaç tane model inşa edilmiş. Yani stresin fizyolojisini an- anlamak diyor. Doesn't completely, tamamen onun anlamını ne yapmıyor? Netleştirmiyor, açık hale getirmiyor, clarify etmiyor. Umutsuz bir şekilde clarify etmiyor, açık hale getirmiyor diyemeyiz. Cevabımız completely. Dördüncü soruya baktığımızda that we have the ability to detect.
Sahip olmamız neye? Yeteneğe. Yani şurada that'le başlaması bunun noun clause haline getireceğini söylüyor cümleyi. Yani bu cümlemizin ögesi olacak, öznesi olacak. Have the ability to detect, bizim e, detekte etmemiz, tespit etme yeteneğine sahip olmamız ve yine bizim minute differences'ları, minute, minute olarak okursak bunu dakika olur. Minute diye okununca e, ufak oluyor, küçük oluyor, tiny gibi. Burada ufak manasında minute. Minute differences'ları bir şey yapmamız değil mi? Burada fiiller olacak. Yani fiillerden biri gelecek şıklardaki undermine, discriminate, hinder gibi. Minute differences'ları, küçük farklılıkları yağ içeriğindeki yiyeceklerin. Güzel. Buraya kadar yani şöyle yapmamız gerek. Aslına bakarsanız. Şuradan şöyle tutuyorum. Yukarı çekiyorum. Aynı şekilde burası da böyle gidiyor. Benim çizdiğim yer cümlemizin öznesi. Yani bizim tespit edebilme yeteneğine sahip olmamız ve küçük farklılıkları, yiyeceklerin yağ içeriğindeki küçük farklılıkları, minute differences in the fat content of the food, yiyeceğin içeriğindeki küçük fark, yağ, yağındaki küçük farklılıkları ne yapabilmemiz? Discriminate edebilmemiz, fark edebilmemiz, fark etmek, ayırmak manasına geliyor. Ayırmak, fark etmek. Dursun, gayet güzel oluyor. Engellememiz olmaz. Attık. Engelleme olmuyor. Undermine, çürütmek demek, aşağı görmek demek, aşağılamak manasına geliyor. Attık. Tackle, çözmek, halletmek, üstesinden gelmek, attık. Protect, korumak, attık. Bizim tespit edebilme yeteneğimiz ve de küçük farklılıkları, yemeklerin yağ içeriklerinde küçük farklılıkları fark edebilme, yani ayırabilme yeteneğimiz ileri sürer ki, suggest yapar ki diyor. This ability, bu yetenek must have had, sahip olmuş olmalı. Considerable, kayda değer bir evrimsel öneme. Gayet güzel, burada cevabımız discriminate oluyor. Beşinci soruya inelim. Beşinci soruda diyor ki children who are securely attached. Çocuklar, ama hangi çocuklar? Who, who are securely attached. Attached to someone ya da something, bir şeye bağlanmış, addicted to gibi olmuş ama tabi genellikle bir şeye bağımlı manasına geliyor. Çocuklar hangi çocuklar? Güvenli bir şekilde bağlı olan onların annelerine. Onların annelerine güvenli bir şekilde bağlı olan, yani duygusal bağlılıktan bahsediyor burada. Çocuklar ne zamana kadar? By the time they enter their second year. İkinci yıllarına girene kadar neyin yaşamı? Yani iki yaşına gelene kadar çocuk annelerine gayet bağımlı o halde olan çocuklar diyor, are better equipped, daha iyi donanımlıdırlar. To new experiences, yeni deneyimleri ne yapmak için ya da yeni deneyimlerde ne yapmak için diyeceğiz ve de ilişkileri üstesinden gelmek için. Şimdi yeni deneyimlerin ve de ilişkilerin üstesinden gelmek, halletmek, başarılı olmak manasına gelen Phrasal verb'ümüz cope with. Diğer kelimelerin manalarına bakarsak eğer depend on bel bağlamak, güvenmek değil mi? Turn down reddetmek manasına geliyor. Refrain from aynı avoid gibi sakınmak, çekinmek. Carry out ise aynı conduct gibi yürütmek manasına geliyor. Genellikle ne yürütüyorduk? Carry out, research, study, survey değil mi? Bunları yürütüyorduk. Altıncı soru yine bir phrasal verb sorusu. The success of advertising, başarı. Ne başarısı? Reklam başarısı son derece bir şey olur. Reklamın başarısı son derece bir şeydir diyor. Devamında diyor ki whether it influences consumer behavior. Whether'ın ıpıpmayacağı manası olduğunu biliyoruz. It influences, influence etkilemek demek. O etkileyip etkilemeyeceği neyi? Consumer, tüketici davranışını. Tüketici davranışını etkileyip etkileyemeyeceğine dayanır, bel bağlar diyoruz. Rest on. Buna bağlıdır manasında, yani bir depend on manasına geliyor. Break in, zorla girmek attık. Dispose of, atmak, kurtulmak attık. Give away, salmak, dışarı vermek manası var. Tear apartsa parçalara ayrılmak manası var.